Yani e, yirmi beş yıllık esnafım ben. E, ilkokula gittiğim dönemlerde, o dönemlerde Erbakan vardı. Erbakan'ı canımız pahasına destekliyorduk ve de gönül veriyorduk tabii ki. Ama e, bugünün şartlarında Tayyip Erdoğan başbakan olduktan sonra e, son derece Tayyip Erdoğan için çalışmaktayız. E, hatta aile boyu sülalece biz Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz, sayıyoruz yani destek, destekli her zaman da arkasındayız tabii ki. E, tabii ki Tayyip Erdoğan'ın e, yaptıkları görmemek tabii ki kör olmak gerekir. Yani siyasından tut, üst geçinden tut, havaalanından tut, yani vesaire vesaire. Yani bunları görmemek için kör olmak gerekir. Ha tabii ki bunu yıkmak isteyenler çok. Tabii ki bunu istemeyenler çok. Ama gel gelelim ki Allah'ın izniyle güçler yetmeyecektir. Ben bundan eminim. Ama Ukrayna için de daha doğrusu Trump ne dedi? Dedi ki siz dünyada örnek alacak bir kişi arıyorsanız işte size Tayyip Erdoğan denildi. E tabii ki bu normal bir kelime değil tabii ki. Yani Ukrayna'nın savaşı durması için elinden geleni çabayı sarf etti zaten. Tabii arabuluculuk da yapıyor. E, ta, daha doğrusu Antalya çağırdı. Antalya'da görüştü liderleriyle. Ama e, elinden geleni yaptı tabii ki. Tayyip Erdoğan'ı çok sevdiğim için ona bir beste yaptım. E, inşallah işte klip çekeriz. Tabii ki yardımcı olabilirlerse daha iyi olur benim için. Çünkü bizim maddiyat sıkıntımız var. Daha doğrusu küçük esnaf olduğumuz için. Ee, yardımcı olan olursa çok memnun olurum. İnşallah okuyacağım, beğenirler diyorum yani.
Türkiye'nin göz bebeği Recep Tayyip Erdoğan'dır. O gönüller sultanıdır Recep Tayyip Erdoğan'dır. O gönüller sultanıdır Recep Tayyip Erdoğan'dır. Düşmanlara kan kusturan, yabancıya diz çöktüren Recep Tayyip Erdoğan'dır. O gönüller sultanıdır Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Yetkili desteklerini bekliyorum. Tabii ki nasip olursa klip de çekeceğim. Ee, desteklerini bekliyorum.